Şimdi Fatma Gönül Gözlü'nün sorusunu okuyacağım ama isim ne kadar güzel, soyadı ne kadar güzel, Gönül Gözlü. Gönülden bakan insandır umarım hayata. Fatma'ya da böyle bir espri göndermiş olalım. Şimdi Fatma'nın çünkü anladığım kadarıyla hayatında biraz da espriye ihtiyacı var çünkü çok sıkılmış. Diyor ki 35 yaşındayım ve sevmediğim bir işi yapıyorum. Kendisi finans sektöründe. Yeni bir başlangıç yapabilir miyim? Yeni bir başlangıcı yapmak için geç mi kaldım? Ve bunun stresini çok fazla yaşıyorum diyor. Çünkü artık yaptığı işi pek sevmiyor ve kendini sıkışmış hissediyor. Birçok insan bunu yaşıyor. Ne kadarımız gerçekten çok sevdiğimiz, çok eğlendiğimiz, çok keyif aldığımız işleri yapıyoruz. Ama ne kadarımız aynı zamanda gerçekten istediğim, hayalini kurduğum şeyi yapabileceğime inanıyorum. Hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Şanssız olabiliriz. Şans, şanssızlık demeden önce hatta o fırsatı bulamamış olabilirim. Ve şu anda hayatımı ikame ettirebilmek için, ayakta durabilmek için de o işi yapmak zorunda olabilirim. Ama çok küçük bir şey ama büyük fark yaratacak şey örnek olarak vereyim ki zaten biz de Papia küçük değişimler, büyük farklar diyoruz. Hemen şimdi eğer yeni bir şey yapmak istiyorsan bu ne olurdu? Yeni bir iş kurmak olabilir bu. Yani bir yerde maaşı çalışıyorken kendime bir iş kurmak olabilir. Veya farklı bir sektörde, farklı bir şirkette de çalışmak olabilir. Ama ilk adım, ilk önce o gerçekten istediğim şeyi projelendirmek. Yani eğer bir iş kurmak istesen ve yeterince paran olsaydı şu anda ne yapardın? Mesela bunu direkt Fatma'ya soruyorum. Fatma, eğer gerçekten şu anda cebinde para olsaydı ve o işe gitmek zorunda olmasaydın ne yapardın? Çünkü bu ilk adım ve projelendirmekten kastettiğim şey şu. Bugün birçok çalışanla konuşalım. Yani Fatma'nın sorununu paylaşan, işe giden ama yaptığı işin kendisini tatmin etmediğini düşünen, farklı şeyler yapmak isteyen insanlara soralım. Gerçekten yapmak istedikleri şeyler o kadar çok olabilir ki. Ama ben bir şey söyleyeyim. En çok duyduğum şey şu. Bir kafe açmak ya da işte İzmir, Çeşme, Güney'e inmek, Antalya, oralarda bir şeyler yapmak. Bunu dile getiriyoruz. Peki ama şu soruyu sorduğum zaman arkasından nasıl bir kafe? Nerede? Ne kadar paraya ihtiyacın var? İçeriği ne olacak? Farkı ne olacak? Bilmiyorum. Hayır, işte böyle olmayacak. Eğer Fatma için de söylüyorum. Gerçekten onu tatmin edecek olan şey belki o kurumsal hayattan çıkıp kendisine bir kafe açmaksa nasıl bir kafe? Nerede? Gerçekten ne kadar paraya ihtiyaç var? Ama bunu sanki açacakmışçasına hazırlamaktan bahsediyorum. Belki internete girip o düşündüğü semtlerdeki dükkanların kiralarının ne kadar olduğuna bakmaktan bahsediyorum. Veya benzer kafeleri gezip oraların dekorasyonu hakkında fikirler almaktan. Daha sonra belki bir mimar arkadaşımızdan destek alıp hayalimizdeki kafeyi çizdirmekten bahsediyorum. Bu minicik şey. Çünkü bu aslında eğleneceğimiz, keyif alacağımız bir şey. Ama hayalin gerçekleşmesi için büyük adımdır. Ve aynı zamanda o günlük hayatta sıkıldığım işe devam edebilmem için de büyük motivasyondur. Çünkü ben biliyorum ki asıl hayalimi, asıl yapmak istediğimi ekiyorum şu anda. Hepimizin gerçekten istediğini yaşamaya hakkı var. Ama biz inanmıyoruz. Biz inanmazsak kim bize verecek istediğimiz hayatı?
O yüzden ben bundan sıkılıyorum, ben bundan katlanamıyorum artık, her sabah aynı yere gidip geliyorum, hep aynı şeyler oluyor demek yerine hayatımda adım adım her gün bir şeyleri değiştirmek. Zaten biz de bunun için bu platformdayız şu anda. Bunun için Papia ile beraber yola çıktık. Hadi o zaman şimdi Fatma Hanım'dan başlayalım ve böyle hayali olan tüm şu anda göz göze olduklarıma söylüyorum. O yapmak istediğin her neyse onun ilk adımını bugün at. En azından eğer bir iş kurmaksa ne üzerine olacak, farkı ne olacak? Eğer iş değiştirmekse hangi şirket, hangi pozisyon, nasıl bir iş kolu? Ha sakın şunu yapmayalım yalnız. Ben şimdi 35 yaşındayım, bankacıyım. Yani finans okudum, işte bankacılık ne okuduğunu bilmiyorum ama bir süredir de bu kariyeri sürdürüyorum. Yazık olacak, boşa gidecek. Hayır. Hayatta hiçbir şey, geçmişte yaptığımız hiçbir şey boşa gitmeyecek. Ama eğer ben 10 yılımı bu işe verdiysem ve devam edersem belki 20 yıl sonra yine aynı şeyleri konuşuyor olacağız. Ve bu sefer o işe verdiğim zaman 30 yıl olacak. Hiçbir zaman geç değil. Ve her gün aslında o korktuğum şeyi gerçekleştiriyorum. Belki de boşa zaman kaybediyorum. Belki de istemediğim bir şeyle hayatımdan eksiltiyorum. O yüzden geçmişe çok takılmayın. Geçmişte her ne olduysa bugünkü beni yarattı. O yüzden de bundan sonrası için geçmişten yön değiştirmem bir kayıp değildir. Kalan bir günüm bile olsa o bir günü istediğim gibi yaşamak hayattaki gerçek kazançtır. Ve sen hayatının geri kalanını nasıl yaşamak istiyorsun? İşte küçük farklar, büyük değişimler. İlk önce şunu yapalım. Nereden başlayacaksın?